Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selda. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Bugün sizlerle biraz 2022 yılına artık başlayarak 2022 yılının aslında en sevdiklerimi belirlemeye çalışıyorum. Bunları da belirlerken dedim ki ben böyle sadece 10 kitap falan seçemeyeceğim yani. O yüzden kategorilere ayırmaya karar verdim. En sevdiğim 10 roman, en sevdiğim 10 öykü kitabı ve en sevdiğim 10 dinlediğim, Storytel'de dinlediğim kitap olarak 3 parçaya bölmeye karar verdim bu videoyu. Böyle olunca da 30 kitap seçebilme şansını elde etmiş oldum. Benim için gayet iyi oldu. Böyle olmasını daha çok sevdim. Açıkçası bu listeyi hazırlarken hani belirli bir sıralama yapmadım. Yani 10 kitap söyleyeceğim ama bunların hepsini ayrı ayrı çok sevdim. Hani kimse diğerinin önceliği vesaire olmuyor. O yüzden bunları karışık bir şekilde dizdim. O şekilde aktarmış da olayım. Öncelikle bunu bence bir numaram olarak değerlendirebilirim aslında. Hani ilk aklıma gelen ve en en sevdiğim, en çok etkilendiğim kitap deyince öykü kitaplarında Ayşegül Kocabıçak'ın Dilsiz Annelerin Sessiz Çocukları kitabı aklıma geliyor ve bunu gördüğüm zaman hala çok duygulanıyorum. Ben öykü okumayı zaten çok seviyorum, bunu biliyorsunuz. Öykü videolarım da var kanalda, onlara da bakabilirsiniz. Bu öykü kitabının yeri bende biraz farklı oldu. Birazcık çocukların sanırım yaşadıklarına dair olduğu için biraz fazla etkilenmiş olabilirim. Ama Ayşegül Kocabıçak'ın zaten anlatımı ve dili çok güçlü. Duyguları çok iyi aktardığını düşündüğüm bir yazar. Ran Güzel Ran da aslında kurgu itibariyle çok basit olmasına rağmen duyguları o kadar yoğun ve güzel bir şekilde aktarıyordu ki o yüzden en sevdiğim kitaplar arasındadır hala. Dilsiz Annelerin Sessiz Çocukları da anlatımı itibariyle ve değindiği noktaları itibariyle benim çok sevdiğim kitaplardan birisi oldu ve öykü kitapları arasında da bu yılın favorileri arasına girdi. Bu kitapta 3 bölüm var. Bu ilk bölüm sessiz, hemen bakayım. İlk bölüm Sessiz Çocuklar, ikincisi Dilsiz Anneler, üçüncüsü ve Biz Her Birimiz diye. Ve bu 3 bölümün altında da 5'er tane öykü var bu kitapta. Öyküler o kadar güzeldi ki gerçekten böyle çok sevdim. Yani çok can acıtıcı olanları da vardı. Çok böyle doğru yerlere değinenler vardı. Çocukların yaşadıkları vardı, annelerin yaşadıkları vardı. Çok böyle bambaşka noktalardan sizin bakmanızı sağlayabilecek öykülerdi. O yüzden çok sevdiğimi söyleyebilirim. En sevdiklerim arasında da Köpük öyküsü mesela çok güzeldi. Olmaz mı öyküsü çok güzeldi. Sonra Annemin Sustukları çok güzeldi. Hemen bakıyorum. Bir de Elma Kurdu öyküsü çok sevdiklerim arasında. Bu kitabı mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Kitabın birinci el olanlarının fiyatı biraz yüksek. O yüzden almak istememenizi çok haklı buluyorum. Çünkü kitap 70 sayfalık bir kitap. Bu kadar para verilmesi Bu kadar ücretinin yükseltilmesi zaten çok saçma geliyor bana açıkçası. Nadir kitapta vardı. 8-10 lira arasında rakamlardı. Farklı farklı satıcılardan var. Oraya bakabilirsiniz isterseniz. Ben kesinlikle okumanızı isterim bu kitabı. Diğer okuduğum kitap elimde yok. Emine'nin Yanında Konuşulmayacak Şeyler, Deniz Poyraz'dan. Bu kitabı da çok sevmiştim. Zaten daha önceki videolarımda mutlaka bahsetmişimdir bu kitaptan da. Çok yine içe dokunan öykülerin yer aldığı bir kitap. Ben zaten öykü kitaplarında genelde bu yaralarımıza dokunan yerleri çok seviyorum. Ya da bizden olan, günlük hayatımızda karşılaşabileceğimiz şeylerin böyle bir dille aktarılıyor olması bana birazcık da sanırım büyülü geliyor. Masalsı geliyor ya da. Ya gerçekten bazen yaşadıklarımızı evet yaşıyoruz o anda ama düşünmeden geçiyoruz aslında. Böyle olunca onlar üzerine düşünme fırsatı elde etmiş oluyoruz ve bazı gerçekleri de görmemizi sağladığını düşünüyorum. Emine'nin Yanında Konuşulmayacak Şeyler de böyle bir kitaptı. İnsanların görünen yüzünün arkasında ya da insanlara gösterdiği yüzünün arkasındaki gerçek kişiliklerini gördüğümüz bazı öyküler vardı. Yara öyküsü mesela bunlardan birisiydi ve benim çok etkilendiğim, hala hatırladıkça tüylerim diken diken olduğu bir öyküydü. Çok gerçekten etkileyici bir kitaptı. Bunu da mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Deniz Poyraz'ın Dünya Unutana Kalır kitabını da almıştım ama henüz okumak fırsatım olmadı. Onu da yakın zamanda okumak istiyorum zaten. Emine'nin Yanında Konuşulmayacak Şeyler de bu şekilde yılın favorileri arasına girmiş oldu. Diğer favori kitaplarımdan birisi ise Sabahattin Ali'den Sırça Köşk. Sabahattin Ali'nin aslında öykü kitaplarının hepsinin ayrı ayrı yeri çok bambaşka. Değirmen öykü kitabı da çok güzel öykülerin olduğu bir kitabı. Yeni Dünya öyle. Çakıcı'nın İlk Kurşun'undaki öyküleri de yine öyle. Gerçekten öykü anlamında zaten Sabahattin Ali'nin kalemi müthiş. Sırça Köşk'ü seçmemin sebebi aslına bakarsanız Sırça Köşk masalı oldu. Çünkü eleştirdiği noktanın çok önemli olduğunu düşünüyorum ve şu anda mevcut siyasi ortamlarda da yani aslında değişmez bazı şeyleri gösteriyor. Zaman geçiyor ya da insanlar değişiyor ama durumlar değişmiyor, o olgu değişmiyor, o bulunduğu yere olan kişiliğinden çok o makama değer verme duygusu değişmiyor. O yüzden Sırça Köşk masalı sebebiyle bu öykü kitabını seçtim. Gerçekten çok güzel öyküler vardı burada da. Hatta şöyle işaretlediklerim olmuş. Dekolman ve Hakkımızı Yedirmeyiz öykülerini direkt öykü olarak işaretlemişim. İçerisinde çok güzel yine etkileyici bölümler vardı.
Bak bu öykü de çok güzeldi. Şimdi bakınca hatırladım. Hemen öykünün adını söyleyeyim. Katil Osman. Kimi adam öldürdüğü için katil diye anılır. Kimi adı katile çıktı diye adam öldürür. Çok güzel bir öyküydü o da. Bunu da mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Mükemmel bir öykü kitabıydı. Sonunda da 3 tane masal yer alıyor. Ve Sırça Köşk'te bu masallar arasındaydı. Pardon, 3 değil 4 tane masal yer alıyor. Sırça Köşk masalını da mutlaka okumanızı zaten tavsiye ederim. Sabahattin Ali'nin bu masal sebebiyle maalesef acı çekmişliği var. Gerçekleri söylemek her zaman farklı değerlendiriliyor ülkemizde. Kime göre, yani zamana ve kişilere göre tabii ki de gerçekler de değişiyor. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum bu kitabı da. Diğer kitabım ise Mevsim Yenice'den Tekme Tokatlı Şehir Rehberi. Ben bu kitaba bayıldım zaten. İlk okuduğumda da paylaşmıştım hatırlarsanız. Çok güzel bir dili var, çok güzel bir anlatımı var. Yani o kadar güzel öyküler vardı ki içerisinde yazarın zekasına da hayran kaldım. Yapmaya çalıştığı ve vermeye çalıştığı mesaja da hayran kaldım. Çok güzel öykülerin olduğu bir kitaptı ve çok güldüğüm de bir kitaptı aslında. Açık arttırma öyküsü zaten mükemmel bir öyküydü. Kendini Freud zanneden bir dedenin öyküsü. Diğer öykülerine de hemen şöyle listesinden bakayım hatırladıklarım. Muz ve Kovboylar biraz acıklı bir öyküydü. Tilkiler Aç mı Kalsın çok güzel bir öyküydü. Tekme Tokatlı Şehir Rehberi mükemmel bir öyküydü. Burada bir yerde olmalı. Yalandan Kim Ölmüş LTD ŞT'yi harikaydı yine. Bu daha çok güldüğüm bir kitap oldu aslında. O yüzden sevdim öykülerini. Öykülerin içerisinde tabii ki de hep ağlamayacağız, hep yaralanmayacağız. Güldüren kısımları da çok güzel oluyor. Güldüren öyküler de çok güzel oluyor. Hatta böyle bir tane daha kitabım var sanırım. O yüzden bunu da mutlaka tavsiye ediyorum. Biraz tebessüm, biraz kahkaha atmak istiyorsanız bunu da okumanız gerekiyor. Diğer kitabım ise biraz bu hüzünlü gelecek ama Yalçın Tosun'dan Anne Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler. Yalçın Tosun'dan bir bunu bir de Mesafenin Şiddetini okudum. İki kitabı daha var bende. Onları da okuyacağım ama içlerinde sanırım favorim hep bu olarak kalacak. İlk okuduğum öykü kitabıydı yazardan. İçerisindeki öyküler biraz dramatik öykülerdi aslında. 3. sayfa bir diyebileceğimiz öykülere yer vermiş. Ama bunları anlatısı şekli ve duygu sömürüsü yapmadan açık bir şekilde aslında aktarmaya çalışması etkileyici olan kısmıydı. Ben çok severek okudum. Açtığım gibi Aterina geldi. Aterina zaten ilk öyküsü kitabın. Onu okuduktan sonra zaten böyle bir tokatlanmış hissi yaşıyorsunuz. Çok güzel öyküler vardı yine burada da. Apollon öyküsü de çok güzeldi. Rüyamda Macide'yi gördüm. Unutma Beni Çiçekleri.
Evet, başka? Kereviz öyküsü de güzeldi. Aynada da güzeldi. Çok güzel öyküleri vardı gerçekten. Yazarın kalemini falan da çok sevmiştim bu kitapta. O yüzden zaten kitaplarına devam etmek istedim. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Bu da Notre Dame de Sion Edebiyat Ödülünü almış. Sanırım şey de öyleydi. Evet, Mevsim Yenice'nin Tekme Tokat Şehir Rehberi de Notre Dame de Sion Edebiyat Ödülünü almış. Bu 2019'da almış. Bunun kaç yılında aldığı yazmıyor. Çok güzel öyküler vardı. Bunu da mutlaka tavsiye ediyorum. Yalçın Tosun'un öyküleriyle tanışmanızı da tavsiye ederim tabii ki. Diğer kitabım ise, listemi de kontrol ediyorum da arada dinlediklerim varsa kaçırmayayım, elimde olmayan varsa diye. Sezgin Kaymaz'dan Bugün Bize Kim Geldi? Kahkahalarla dinlediğim aslında bir öykü kitabıydı bu. Dinlediklerime de ekledim aslında başka bir kitabını. Emre Menemen seslendirmesiydi bu kitapta. Çok güzel öyküler var içerisinde. Çok güldüğüm öyküler var. Yazarın zaten çok nükteli ve alaycı bir dili var. Aslında bu nükteden dil sizin, yani kişiden kişiye çok fazla değişiyor. Yani birimizin güldüğünü diğerimiz çok esprili bulamayabiliyor. O yüzden umarım size hitap eden bir dili vardır diye düşünüyorum. Çok güzel bir kitaptı. Ben çok severek dinledim. Emre Melemez'in seslendirmesi zaten müthiş. Tamamen böyle bir radyo tiyatrosu dinliyormuşçasına zaten size hissettiriyor. Burada da çok fazla böyle inişli çıkışlı karakterler olduğu için onları seslendirmek gerçekten büyük başarı. Kadın taklidi yapabiliyor olması zaten müthişti. O yüzden çok çok severek dinlediğim bir kitap olmuştu. Burada bakayım hatırlayabilecek miyim öykülerden. Yanlış anlama Ömer Faruk, bunu hatırladım. Sen söylemezsen ben de söylemem. Çok güzeldi. Tercüme sanattır, çok güzeldi. Ben çok sinirliymişim, çok güzeldi. Bugün bize kim geldi öyküsü <laughs> mükemmeldi zaten. Mutlaka bunu da okumanızı veya dinlemenizi, hangisini isterseniz tavsiye ediyorum. Çok güleceğiniz bir kitap olacağına eminim.
Maalesef mikrofonumu takmayı unutmuşum. Açıkmış ama yanımda duruyormuş. Umarım ses konusunda çok büyük problem olmamıştır. Videoyu da tekrardan başa almak çok zor geldi. Şu anda bayağı da iyi ilerlemiştim. Kaldığım yerden devam edeceğim o yüzden. Mahir Ünsal Eriş'ten olduğu kadar güzeldi kitabını en son anlatıyordum ve farkına <laughs> vardım durumun. Dediğim gibi umarım ses konusunda bir problem olmamıştır. Şimdi bu kitapta yine Mahir Ünsal Eriş kalemini çok sevdiğim için ve bu yılda okuduğum iki tane Mahir Ünsal Eriş öykü kitabı var. Bir tane de romanı var. Hepsini çok sevdim. Öyle olunca Mahir Ünsal Eriş de bu yılın favorileri arasına girmiş oldu benim için. Çok güzel öyküler var içerisinde ve Daha öncekilerde de bahsettiğim gibi zaten Türk yazarların genel olarak öykülerini daha çok seviyor olmam, gündelik hayatımızdan ve çevremizde yaşanan olayları aktarış şekillerini çok seviyor olmam. Çünkü çok içten geliyor ve ben bunu dışarıda da aslında yaşıyorum ama böyle dile getiremiyorum. Yani bu aslında tamamen kalemin gücü, anlatım gücü olarak karşımıza çıkıyor. Olduğu kadar güzeldik de yine Mahir Ünsal Eriş'in çok güzel bir şekilde aktardığı ve içerisinde şaşırtan sürpriz sonlu öykülerin olduğu çok güzel bir kitaptı. Burada da yine sevdiğim öyküleri söyleyeyim. Yanlarına işaret koymuştum sanırım. Evet. Benim Adım Feridun öyküsü var. Hatta onun ayrı bir kitabı da var. Ayrı kitap olarak da basılmış. Çok güzel bir öyküydü gerçekten. İşe Çıkılacak Gün öyküsü. Kanatlarımız Olsa bir Metin çok çok duygusal bir öyküydü. Malibu müthişti. Dayımın Avrupa'ya Kaçışı çok komik bir öyküydü. Zehir Miktarda da yine çok üzüldüğüm öykülerden birisiydi. Çok güzeldi gerçekten. Hepsi ayrı ayrı çok güzel öykülerdi. Mahir Ünsal Eriş kalemiyle tanışmanızı çok isterim. Gerçekten çok iyi yazdığını düşündüğüm yazarlardan birisi ve üretken de bir yazar. Hala yeni yeni kitapları çıkıyor. Hatta yakın zamanda Gayip kitabı çıktı. Storytel'e özel yazdığı ve orada seslendirmesi bulunan yeni basıldı o. Çok güzel kitapları var. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum bu kitabı da. Bir diğer kitabım ise Aylin Balboa'dan Belki Bir Gün Uçarız. Aylin Balboa benim bu yıl tanıştığım yazarlardan birisi aslında. Ateş Sönene Kadar isimli kitabıyla dinleyerek tanışmıştım. Sonrasında Belki Bir Gün Uçarız kitabını okudum. Ben Belki Bir Gün Uçarız aslında içerisinde bütünüyle de bir hikayenin devam ettiği ama ayrı ayrı da öykülerin de girdiği aralara bir kitap. O yüzden çok fazla şey var. Öyküsü var içerisinde. Tımarhane notları işte 9 tane ayrı öykü olarak hani 1, 2, 3, 4 diye sıralandırılmış. Çok güzeldi ve yazarın da kendi yaşamına dair izler taşıdığı için ve yaşadığı çok ağır bir süreci de anlattığı için de beni çok etkiledi. Yazarın abisi yanlış hatırlamıyorsam 13 yıl kadar komada kalıyor bir motosiklet kazası sonrasında ve o koma sürecinde abisine olan duyguları, hastane süreçleri ve neler hissettiğini anlatıyor ve o kadar etkileyici bir şekilde anlatıyor ki ya bana çok dokundu, çok üzüldüm, çok böyle keşke yanında olabilsem dediğim bir durum hissettim. Çok güzel bir kitaptı gerçekten. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Bazı duyguları hissetmek ayrı bir mesele. Bunları yazıya aktarabilmek çok ayrı bir mesele ve toplumun ön yargıları ve bazı düz yargıları sebebiyle de bir şeyleri yaparken yanlış anlaşılma korkusu, işte insanların vereceği tepkilerden olan çekincelerimiz, ayıp kelimesi, yani çok farklı farklı noktalardan birçok yere değiniyor ve mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Bu yılın favorileri arasında benim çok sevdiğim kitaplardan birisi oldu. Aylin Balboğa'nın da kalemiyle tanışmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Bir diğer kitabım ise tabii ki de bu listede Fuat Sevimay olmasa olmazdı. Gör Bağır'ı seçtim bu listeye. Gör Bağır yine bu yıl okuduğum ve favorilerim arasına giren kitaplardan birisi oldu. Kendisini gerçekten çok seviyorum. Yaptığı birçok işi çok seviyorum. Ve aslında daha fazla kitabını okumak için bu yılki hedeflerim arasında da aldım. Görbağır çok güzel bir öykü kitabıydı. Çok güncel meselelere çok doğru noktalardan değindiğini düşündüğüm bir kitaptı. İçerisinde pandemiden tutun göçmen sorununa birçok konuyu aslında ele alıyordu ve bunları ele alırken de siyasi bir görüşü dikte etmek aslında değil. Yani insani duygular anlamında baktığı bir bakış açısı var. O yüzden çok severek okuduğum kitaplardan birisi olmuştu. Burada da en sevdiğim öyküler, hemen bakalım. Dolap Beygiri öyküsü çok güzeldi. E öyküsü çok güzeldi. Suriye Pasajı çok güzeldi. Birincisi çok güzeldi. Bir de Sonun Ardı vardı. Sonun Ardı da çok güzeldi. İçerisinde dediğim gibi çok güzel şeyler var. <laughs> Sözleşmeler var diyecektim. İstanbul Sözleşmesi Yaşatır'la başlıyor aslında kitap. Çok güzel öyküler vardı. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Fuat Sevimay'ın kalemiyle tanışmanızı tavsiye ediyorum. Bu yılın favorileri arasında yerini almış oldu. Ve son olarak bu yılın favorileri arasında aldığım kitap ise Gaye Boralıoğlu'nun Alametler kitabı. Bu kitabın da ben Gaye Boralıoğlu ile tanışma kitabımdı ve Sait Faik Öykü Ödülü listesinde, kısa listesinde yer alıyordu Alametler kitabı. O vesileyle okuduğum bir kitaptı. Dinledim daha doğrusu. Çok güzeldi. Seslendirmesi de zaten çok güzeldi. Kitapta yazarın farklı aslında bir üslupla ve farklı bir noktadan olaylara bakıyor olması çok hoştu. İçerisinde distopik öyküler de yer alıyordu ve bu distopik öykülerin maalesef gerçek yaşamlarımızda da artık yavaş yavaş yer etmeye başladığını görmek biraz üzücüydü. Çok çok severek dinlediğim bir kitap olmuştu. Ama maalesef bu kitaplardan 2-3 tanesi bu öykü kitaplarından listedeydi ama kendileri kazanamadılar. Tabii ki de onların da ayrı ayrı değerlendirildiği Ve kazandıkları birçok nokta var diye düşünüyorum. Benim çok sevdiğim kitaplar arasında yerlerini aldılar. Evet, bu yıl okuduğum en iyi 10 öykü bu şekildeydi. Elimde olanları şöyle size de göstermiş olayım. Diğerlerini de zaten ekledim kitapları tanıtırken. Çok güzel öykülerdi. Öykü okuyun. Gerçekten çok bambaşka tadı olan bir alan ve türü olduğunu düşünüyorum. Çok fazla şeye aynı anda değiniliyor olması beni çok etkiliyor. Bir kitabın içerisinde birden fazla kurgunun içine dahil oluyorsunuz. Birden fazla karakter tanıyorsunuz. Bu bana çok iyi hissettiriyor. Çok hoşuma gidiyor. Size de tavsiye ederim. Okursanız sevinirim. Aralarında okuduklarınız varsa yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Öykü kitabı olarak mutlaka okumalısın dedikleriniz varsa da mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.